Şöyle. Tamam, Chica'yı yakaladım. Chica yakaladım. Chica kurtuluşu yok bende yani. Seni çıka çıka böyle kafan. Aha! O arada Foxy'ye dalış yaptım. Foxy'ye dalış yaptım. Ortalık kaynıyor. Kimin kime vurduğu belli değil.
So we can be free.
Herkese merhaba arkadaşlar. GTA dövüş videolarının yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün GTA dövüş videolarında kimle kim dövüşecek hemen istiyorsanız takımları size tanıtmak istiyorum. Görüyorsunuz ben Tom'la oynayacağım arkadaşlar. Şurada Bugs Bunny'miz var. Sylvester ve Pembe Panter olmak üzere arkadaşlar. 4 kişilik bir takımız. Karşı tarafta da Five Nights Freddy karakterlerinden Freddy, Foxy, Bonnie ve Chica var arkadaşlar. Onlar da 4 kişi. Şöyle değişik bir konsept uyguladım arkadaşlar. Görüyorsunuz tel örgülerle etrafımızı çevreledim ve bir kafes dövüşü olacak. Etrafımızda ışıklandırmalar falan, güzel bir mekan şu anda. Hiç kimse kaçamayacak yani, öyle söyleyeyim. Alt taraftan falan kaçamayacak. Şimdi arkadaşlar şuna gelirsek bizim 400 canımız var. Bunun neden arkadaşlar? Karşı tarafın 1000 canı var bu arada. Bizim 400 canımız, normal bir insanın GTA'da 200 canı var. Ben 2 kat olsun dedim. 400, 3-5 vuruşa ölürüz yani. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz mesela bir Five Nights Freddy'nin karakterlerinin yanına gittik mi? Boyum ondan bayağı bir kısa. Yani onların vurdukları yumruklar bize muhtemelen gelmeyecek ama bizim vurduğumuz yumruklar da sıkıntı olmayacaktır. Bakalım bu sefer değişik bir video olacak. İsterseniz hemen şöyle dövüşe başlayalım ve kim kazanacak, kim gidecek bunu görelim. Bizden kesin ölen olacaktır. Pembe Panter'in işi zor. Pembe Panter'in boyu çünkü uzun arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda dövüş başladı. Her kimin kime daldığı belli değil. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz çitlerin etrafına bir kaya yerleştirdim arkadaşlar. Hepsinin arkasına birer tane böyle. Ki Grove Street'teyiz. O yüzden insanlar gelip silahlı direkt daldılar buraya. O yüzden bunları kapatmak zorunda kaldım şöyle. Evet gençler bakalım kim kimi dövüyor. Foxy orada dururken oradan insanlar... Bu arada arkadaşlar dediğim gibi biz 400 canlıyız. Karşı taraf 1000 canlı. Oo, Bugs Bunny Freddy daldı. Hemen şöyle. Abi kolumuz yetmiyor. Kolumuz yetmiyor. Bakın arkadaşlar bakın bak. Bugs Bunny'yi vurabilecek. Bak Bugs Bunny de ona vuramadı. Bugs Bunny de ona vuramadı. Böyle zor bir mücadele olsun diye böyle bir şey yaptım. Vuramıyorum ki. Ben de vuramıyorum. Heh tamam. Güzel güzel. Şöyle of of of. Abi Tom olarak Chica'yı yakalayabildik mi? Tamam bunu da vurdum. Bir tane daha vurdum. Acaba 1000 can değil de gene 400 can mı yapsaydım? Bunları ben de vuramayacağım. Lan! Lan sen kim artık yapıyorsun? Bir dakika WWE gibi şuraya çık çık çık. Buraya da üstüne atlayacağım bunları. Gelin lan. Gelin lan. Bizde ölen giden yok değil mi? Eksik var gibi geliyor. Yok yok tamam, eksik yok tamam. Bonnie'ye dalın. Bonnie'ye dal. Dal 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 Sylvester. Tamam bir tane de Freddy. Abi ben Freddy. Foxy. Foxy derken abi bir tane vuruyoruz kaçıyorum. Bir tane vurup kaçıyorum. Freddy'ye bir efsane vuruşlar geliyor mu? Tom ve Jerry şu anda. Jerry yok ama Tom olsun. Tom ve Jerry dedim. Olmaz. Abi görüyorsunuz şu anda sol alt haritada görüyorsunuz. Dışarıda da düşmanlar var. İşte onlar Grove Street'teki çeteler. O yüzden silahla vurdukları. Aha birini yakaladım. Oo, Foxy'yi yere düşürdüm. Foxy'yi yere düşürdüm. Böyle bir çözüm ürettim. İnşallah yine silahla ateş ederlerse buradakilerin hepsi kaçıyor. Böyle bir şey olursa berabere sayacağım. Şöyle Foxy, o Foxy'yi yere yapıştırdım. Foxy'yi yere yapıştırdım. Şu anda Oo, Bugs Bunny'yi de efsane vurdum. Bugs Bunny'de bu arada üstümüze üstümüze helikopterler geliyor bu arada. Şunu indir. İndir bu Freddy. Hadi Tom. Yaparsın Tom. Kolum yetmiyor. Foxy'ye daldı. Tom gitti. Foxy'ye daldı. Burada kim? Abi Pembe Panter. Burada önemli olan Pembe Panter. Pembe Panter ölür birazdan arkadaşlar. Aha, Pembe Panter gitti bile. Bir dakika, gitti mi? Gerçekten arkadaşlar Pembe Panter'in işi bitti. Abi ben söylemiştim size. Pembe Panter'in işi çok zor diye. Şöyle Foxy'yi Abi benim de bunları öldürmem bayağı zor olacak. Çünkü biz de vuramıyoruz. Şöyle tek ben yetebilecek miyim? Hadi hadi. Hadi. Orada ortalık karışıyor. Ve Tom geldi. Bugs Bunny'nin üzerine atladı. Olamaz. Olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey. Kolum yetmiyor. Vurmaya kolum yetmiyor. Ben Pembe Panter'im olsaydım ne yapsaydım ya? Şöyle. Tamam. Chica'yı yakaladım. Chica yakaladım. Chica kurtuluşu yok benden yani. Seni çıka çıka böyle kafan. Aha. Bir arada o arada Foxy'ye dalış yaptım. Foxy'ye dalış yaptım. Ortalık kaynıyor. Kimi kime vurduğu belli değil. Foxy dışarıya kaçtı. Dışarıya kaçtı. Foxy abi böyle bir şey yapsak. Dışarıya çıkan elensin mi arkadaşlar? Böyle bir şey yapsak. Dur şunları ben bir döveyim. Şunları bir döveyim. Foxy dışarıda kaldı. Foxy dışarıda kaldı. Dövüşten kaçmış oldu o. Dövüşten kaçmış oldu. 3 kişi kaldık arkadaşlar. 3 kişi kaldık. Ben bu arada Foxy'yi yakaladım. <laughs> Sol ayağımda tekmeliyorum şu anda. Tekmele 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 tekmele. Foxy diyorum, Bonnie pardon. Kafam böyle bir karıştı ki anlatamıyorum size. Bakalım. Abi bayağı dövdüm. Bayağı dövdüm yani. Foxy. He, ne yapıyorsun orada? Bakayım. Seni lanet olası pislik. Freddy'ye vurup kaçıyorum. Freddy'ye bir yumruk attım. Oha! Bugs Bunny'e efsane vurdu. Ulan Freddy. Ulan tek kalmayayım şurada. Arkadaşlar tek kalırsam kendi şeyimi yapacağım. Ölümsüzüm ya. Ölümsüzlüğümü çıkartacağım ki bu sefer muhtemelen ben de ölecektim. İlk defa bir dövüşü kaybedeceğim. Öyle olursa, eğer bizden ölen giden olursa ilk defa bir dövüşü kaybetmek istiyorum yani. Artık hep ben kazan, hep ben kazan olmasın. Şöyle üstüne atla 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 atla. Olmadı, olmadı, olmadı. Bonnie'yi dövüyorum şu anda. Bonnie. Sırtına doğru basıyorum. Evet. Sırtına sırtına. Arkadan Bugs Bunny geldi. Freddy'yi tuttu. Sylvester yardım et. Sylvester yardım et. Olmadı olmadı. Dur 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 dur. Şurada benim kayam var, tamam. Şöyle çıktık. Gel. Gel hadi. Bana doğru gelin. Dur gelsinler. Of. Of. Chica Bugs Bunny efsane vurdu. Chica Bugs Bunny efsane vurdu. Bonnie. Bonnie şu anda kafa bölmesindeki böyle kemikler kendinden geçiyor şu anda. Evet Bonnie'cim nasılsın? Görüyor musun? Bak Bonnie. Anlaşabiliriz yani. Lan şey kimi? Jerry. Ne demek Jerry senin? Jerry dedi bak sinirlerim bozuldu. Üstüne atla. Abi Foxy hala orada duruyor. Foxy dursun orada. Bir dakika Foxy dursun. Bakalım 3 3 3'e 3 olacak. Hatta ben Foxy'yi niye orada tutuyorum ki? Foxy'yi alayım. Gel Foxy'cim şu şekilde Foxy'yi alabilir miyim? Evet Foxy'yi tuttum. Evet. Şöyle içeri aldım bu arada. Kayboldu. Şey kayboldu.
Pembe Panter'in ölüsü kayboldu. İndir bunu. İndir oğlum. İndir oğlum. Olmadı. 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 Hop. Foxy'ye bir yumruk. Değil Bonnie. Hala şu Foxy diyorum şuna. Abi mor ya. Şöyle Foxy ile Bonnie'yi gerçekten karıştırıyorum. Aha. Bonnie. Abi Bonnie de gitti. Bonnie de gitti. 1-1 oldu. 1-1 oldu. 1000 canlı Bonnie. Gördüğünüz gibi öldü. Abi bizden hala Bugs Bunny yaşıyor. Sylvester da yaşıyor. Şu Chica'yı döveceğim. Chica'cım. Evet, bizimkiler iyi dövüyor galiba arkadaşlar. Şöyle. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur. Vur. Aha. Bunu da dışarı attım. Dışarı attım. Orada kaldı. Orada kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Chica da orada kaldı. Chica da orada kaldı. Oo, Freddy'den bir yumruk geldi. Foxy. Foxy mi? Foxy mi? Freddy mi? Freddy'ye bir sağ yumruk. Efsane bir sağ yumruk geldi. Efsane bir sağ yumruk geldi. Sylvester'la hala Box'ta ölen giden yok arkadaşlar. Bu arada orucunuz mübarek olsun. Ramazan ayınız biliyorsunuz. Şöyle. Anam. Anam. Freddy öldü deme. Hayır. Yok yok yok. Freddy ölmedi. Freddy ölmedi. Freddy ölmedi. Freddy'yi vallahi yerden kaldırmayı hiçbir şekilde düşün. Aha, Freddy de öldü. Bir dakika, Freddy de öldü mü? Abi Freddy de öldü. Arkadaşlar 400 canlıyız ve 3-2 şu anda öndeyiz. Bir dakika. Şimdi tam şeyi dışarıdan almanın zamanı. Nerede o? Nerede o? Tam bir WWE'deki gibi arkadaşlar dışarıdan gelip biri karışır ya. Aynı o. Çıkacım. Nereye gitti la Chica? Ha, burada burada. Chica gel. Hop. Chica'yı da alıyoruz içeriye. Tamam. Şu an 3'e 2 vs'yiz. Looney Tunes karakterleri ve Cartoon Network karakterleri Five Nights Freddy karakterlerine karşı hala ölen giden yok. Aha. Chica'nın da işi bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İki tane vurdum hemen işi bitti. Ama arkadaşlar size söylemiştim avantajlıyız diye. Neden? Aha. Foxy gitti sandım, gitmemiş. Avantajlıyız demiştim çünkü bizim boyumuz kısa. Bize vuramıyorlar arkadaşlar. Biz onlara her vurduğumuz giriyor ama onların bize vurdukları girmiyor. Yani 600 canlı farklı olmamıza rağmen sadece Pembe Panter gitti. O da boyları eşit olduğu için. Hadi gençler saldırın. Saldırın, size bırakıyorum. Saldırın, size bırakıyorum. Bugs Bunny bakayım bakın. Arkadaşlar Bugs Bunny'yi vurmaya çalışacak. Şimdi bekliyorum. Aha, Bugs Bunny'den bir yumruk geldi. Bugs Bunny'den bir yumruk geldi. Şöyle kameramızı biraz uzaklaştırırsak. Şöyle açımız. Bugs Bunny vuramadı. Bugs Bunny vuramadı. Foxy şu anda hiç vuramıyor bile. Gelip ben döveyim bari. Hatta bunları değil de arkadaşlar. Şimdi şöyle bir onu sopayla döveceğim. Bir dakika, sopayla. Nerede sopam? Heh, beyzbol sopa. Gel lan buraya. Buraya gel. Evet, hile karıştırdım. Biraz WWE'ye özendim arkadaşlar. SmackDown ve Raw yapıyoruz. Anam! Anam, Bugs Bunny'yi vurdum. Foxy'yi vuracaksın. Foxy'yi vur. Vur şuna. Of. Of. Döv. Döv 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 döv. Kafasına kafasına. Kafasına kafasına. İndir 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 indir. Güzel. Sylvester. Sylvester. <laughs> Sylvester da bir tane vurdu. Kendi yere düştü. Kendi yere düştü. Oo, ikisine birlikte. Sylvester ve Foxy'ye efsane bir vuruş. Sana da bir tane daha. Güzel. Güzel. Foxy de öldü.
<laughs> Abi Sylvester ne yapıyorsun? Sylvester ne yapıyorsun? Öldü, işi bitti. Dur Bugs Bunny'yi içeriye alalım. Bugs Bunny'yi içeriye alalım. Bugs Bunny'ciğim. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gene ben kazandım. Gene ben kazandım. Bir kere de kaybetmek istiyorum ama olmuyor. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Looney Tunes ve Cartoon Network karakterleri, Five Nights Freddy karakterlerini yenmiş oldu. 600 can daha az olsa gene yenmeyi başardık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer böyle dövüş videoları istiyorsanız yorum atmayı unutmayın kimlerle kim olsun diye. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu hoşçakalın. Bay bay.